Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Rabbim nasip ederse bugün İhlas Suresini okuyacağız. Başlamadan önce videomun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı istirham ediyorum. Çünkü tecvidsiz Kur'an okuyan kalmasın. Herkes Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okusun diye paylaşalım. Ama paylaşanlardan da paylaşmayanlardan da Allah razı olsun. Allah'ın dediği olur. Hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, kul, huvallahu, huvallahu. Allahu lafzını kalın okuduk. Niçin? Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olursa, ötre olursa kalın okunur. Burada vav'un üstünü gelmiş, Allah lafzı kalın okunur. Şöyle ki hüvallahu, hüvallahu. Hü'yü çekmiyoruz. Çünkü kendinden önce çeken var. Kul hüvallahu ehad. Dal sonda olursa, kelimenin sonunda olursa veya üzerinde cezm olursa durduğumuz zaman galgale yapılır. Ehad, ehad yankı verilir. Kul huvallahu ehad, ehad. Allahu. Yine Allah lafzını kalın okuduk. Elif üstüne e olduğu için. Allahu samed. Şedde olduğu zaman elif ve lam takısı okunmaz. Sat harfi kalın olduğu için kalın tutturmamız gerekiyor. Allahüssa, hüssa. Allahüs samed, samed. Yine ayet sonu olduğu için, kelime sonunda olduğu için galgala yapıyoruz dal harfini. Allahüs samed, hüs samed.
Lem yelid, yine dalın üzerine cezim gelmiş. Galgala yapıyoruz. Lem yelid ve lem yuled. Yu'yu çekiyor. Meddi tabii bir elif. Harfi metten vav var. Se sebebi metten bir şey olmadığı için bir elif miktarı çekiyoruz. Yü, yuled yine üzerine cezim olduğu için galgala yapıyoruz. Yuled, lem yelid ve lem yuled, yuled ve lem yekünle, yeküllehu, yeküllehu diye okuyoruz. Niçin? Nun sakinden sonra lam harfi gelince idgam bilagu ne olur? Yeküllehu, şedde varmış gibi okunur. Küllehu ve lem yeküllehu, küllehu, hu zamirini çekiyoruz. Niçin? Hü zamirinden önceki harfin harekesi olursa, üstün, ötre, esre olursa hü zamiri çeker. Lehu, lehu bir elif. Ve lem yeküllehu hu küfüven, küfüven ehad ven e. İki üstünden sonra elif gelince ne olurdu? Altı harften birisi geliyor. Izhar olur ve tutulmaz. Küfüven ehad, küfüven ehad. Küfüven demiyoruz. İhfa yapmıyoruz. Küfüven ehad. Ehad dün yazıyor burada. Durduğumuz zaman nasıl duruyoruz? Sanki üzerinde cezim varmış gibi duruyoruz. Bütün ayetlerde, kelimelerde. Ehad, ehad diye burada da galgala yapıyoruz. Ve lem yeküllehu küfüven ehad. Kıymetli dostlar, tecvidlerin adını bilemeyebilirsiniz. Bilagun ne olduğunu bilemeyebilirsiniz. Mesela burada. Ama küfüvel, küfüven ehad tutulmaması gerektiğini bilelim. Yeküllehu idgam bilagunne. Bilagunne adını bilemeyebilirsin. Önemli olan yeküllehu diye okumaktır. Bilmiyorum anlatabildim mi? Evet. Bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
İhlas suresini üç defa okuyunca, bir de Fatiha okuyunca bir hatim yerine geçer. Biz bir daha, iki defa daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ehad. Biraz daha yavaş okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Evet, Allah kabul eylesin. Allah cümlenizden, cümlemizden razı olsun. Bir sonraki derste buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Ve ve Allah razı olsun denen dualarınızı bekliyorum inşallah.